Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG videosu kaldığımız yerden devam ediyor. Ve bugün yanımda kim var? Tabii ki Toprak. Merhaba de.
Toprak var.
İşte. Evet, PUBG oynayacağız. Bugün yanımda biriyle oynayacağız. O da Toprak işte. Az önceki maçta sprey yedik. Kalkan aç dedi. Açma dedi. Yerimiz belli olur dedi. Zaten yerimiz belli, sıkıntı oluyor. Mantık. Mantık. Neyse şimdi gireceğim. Yeni kıyafetimi göstereyim size. Dur al. Şu çıktı. Nasıl bir şeyse. Bak bu. Nasıl? Bu güzel değil bence. Başlat. Bak sana bir şey yapacağım. Bak. Evet. Şimdi Toprak görev geldi. Seninki var mı?
Ne görevi?
İşte hani elma atma falan vardı ya.
Ha, var var. 2 yat, 5 elma at.
Elma yok oğlum, tava. Tavayla vur işte.
2 yat, 5 tava at.
Tava atma yok, vurma var.
Vur o zaman, ne yapayım?
Tamam. Bana mı vuracaksın keriz?
Basitmiş, yaptım.
Yaptın. Hele bak hele. Hele buk hele. Hele bük hele. 2 yat kalk. 2 yat. 5 vur. Yap yap yap. Evet. Ve yaptı. Kerizler var. Toprak takip ediyor musun? Şuraya atlayalım.
Hı.
Yat. Evet. Şimdi Toprak bak, oradaki gibi arkalanmayalım. Pusalım. Direkt ne istiyorsan al. Ben taşların arkasına gidelim. Öldürelim adamları, aşağı inelim. Okey? Tabi istediğimiz gibi olacak.
Hı.
Ben şu AVM setine biriktireceğim. Toprak 90 biriktirelim. Ortak alalım. Ben 90 biriktireyim, sen 20 biriktir. 8x için. Atladım bile.
Hı.
Bende ping mi var Allah Allah, ikide bir geç cevap veriyorum.
Kim?
Bende ping mi var ikide bir geç cevap veriyorum.
Niye ki?
Pingi olanlar hani böyle hareket ediyor ama sonradan geliyor ya.
Ha. Tamam. Bir şey yok. Ananı adam var. Ya ama kebiz miyiz biz? Buraya atlama lan. Hayır. Hayır. Ölüyordum lan.
<laughs> Öldü çocuk.
Ya Toprak.
Lan.
Oraya atladığım için götün karıştı benim. Sen niye götün karıştı? Toprak. Götleşeceğiz. Götleşmiş millet gibi. Keşke bugün okul olmasa. Lan öleceğim ya. Yürü keriz. Daha da yürümüyor mal gibi. Şu karakterlerin en sevmediğim şeyi yürümeme alışkanlığı.
Oğlum öleceğiz bu arada %100.
Evet. Ben aşağı iniyorum.
Ben de ölüme gidiyorum.
Öl öl. Öl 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 öl.
<laughs>
Gel gel benimle. Oğlum bura ne ya öyle.
Aman aman nereye geldik, daha az önce evdeydik.
Gel hemen yanıma atla. Yanıma atla oğlum.
Tam alan sınırındasın bu arada.
Ev alanla ana alan sınırı arası bir şey. Arkadaşlar burada söylemeyi unuttum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videodayız, unuttum değil mi?
İsterlerse atarlar, istemezlerse atmazlar yani.
Ben şöyle bir şey öğrendim. Söylemezsen atıyorlar. Çünkü zorlayınca onlar bırak ya zorlama, istersek atarız istersek atmayız diyorlar.
E zaten öyle.
M4!
M4 var. Al.
Yarasın. Scar'ı bırakayım mı?
Bırak ne yapayım. Ben 556 kullanmıyorum. 762 kullanıyorum. Ama elime şu an sıkar geçti. Bunu almak beni çok sıkar.
Seni her şey sıkıyor. Keriz götlü.
Alanın içlerine gidelim.
Sprey yapmak istiyorum da.
Sprey atmak için. Adamlarla karşılaştım.
Bak az önceki maç gibi olmasın. Adam gördüğün an kalkanı açacağız. Çünkü götleştiriyorlar.
Kalkan var mı ki?
Var.
Nerede?
Bende.
Gel gel şu eve gidelim.
Bir kit, 15 sargı bezi, bir de meyve suyu. Ay ağrı kesici.
Bende 5 tane şey var. Sargı bezi var.
Şurada araba mı bu kullan? Bu araba var. Şurada bak. Şurada. Düşman görüldü diyeceğim.
Nerede?
Şurası. Aa, o araba kullanılıyor.
Aynen gördüm gördüm. Cip cip.
Sen onu al gel. Oğlum üst kat benim.
2 tane ev var ama. Cam kırıldı. Cam kırılma sesi vardı AKM aynen. 7.62.
Ben kırdım.
Oğlum cam kırıyorsun. Güzel kır.
İkinci evi bari ben alayım.
Oha. Sen mi sıktın? Oğlum. Al burada mermi var mermi. M4 için mermi var.
<laughs> Alırım.
Bende 3 tane var şu an.
Ya çık çık yukarı çık.
Az önceki...
Federasyon kalkanı. Al lan. Ya.
Oğlum mermi bitti.
2x çantayı ver, o benimdi. Bıraktım yanlışlıkla.
Al. Tam üstünde durduğun yerde bir sürü mermi vardı. Almışsın. Neyse buradaki şeyleri alayım mı? Gel gidelim.
Geliyoruz oğlum, ses yapma.
Lan vurma tamam. Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Dur bir.
Dur bir bakalım haritaya.
Pochinki ya da School. Pochinki.
Hadi bakalım uçlara gidelim.
Orta oğlum, olan alan arası. Biraz gaza bas. Ben benzin basıyorum, sen rahat ol. Yani rahat turboya diye.
Mal mısın? Bak sıkarım.
Oh. <laughs> Görmedim.
Ben arkaya oturuyorum. Ölmemek için.
Ahmet sponsorluğuyla bir reklam vermek istiyorum. Neydi adı işte? O ne bileyim işte. O reklamlardan. Eğer toprak araba kullanıyorsa sakın önde oturmayın, ölürsünüz arkadaşlar.
Oğlum mal mısın?
Bu da bir...
Geri git. Geri.
Niye?
İn şu arabadan. Sinirim bozma.
Kamu spotu. Ne oldu?
School'a gidiyoruz. Yan evlere. Bin şu arabaya.
Niye School'a gidiyor?
Bin şu arabaya.
Oğlum Pochinki.
Nereye gidiyorsak gidiyoruz işte. Ne sıkıyorsun? Adam var zaten.
Kornaya basamıyorsan böyle sıkarım.
Oğlum gel şurada pusalım, burası çok iyi bir yer. Toprak, senin o mavi taşlardan var mı?
Var 5 tane.
Versene.
Neden?
Ben gidiyorum School'a.
Neden?
Ay yan evlerine.
Oğlum bu arada burası lootlanmış.
Ben gidiyorum. Geliyor musun?
Nereye?
İşte School'un yan evlerine.
Sen git, ben burada lootlanırım. Burada böyle iyi sağlam mermi çıkar.
Niye gelmiyorsun? Ya, araba mı bulacaksın?
Oğlum, loot yapacağım, loot.
Oğlum School'un yan evinde ne kadar loot var sen bilmiyor musun?
Burada da var en azından. İki yerde de loot yapmış oldum. Derken 6x bulmam peki.
Lütfen.
Ne oldu?
Toprak. Hava at önce tamam.
Vereceğim.
Gel yanıma ver.
Dur lootlanıyorum, bekle. Bir de 4x var.
Sen 4'ü al. Ben 6.
Tam zaten 4'ü aldım.
Ver. Hadi gel gidelim. Yan eve.
Dur son olarak şu eve de bakayım da. Belki bir şey çıkar. Derken sağlık çantası. Geliyorum.
Gelemiyorum. Bu su beni yavaşlatıyor.
Spreyim çok güzeldi. Gel ver 6x'i. Ver. Oğlum susturucusu da var adamın.
Gel.
Dur 6x'imi ayarlayacağım.
Var. Hı.
Kompansatörün var mı? Dur ben istetirim.
Yok, bende susturucu var.
O çok sektiriyor.
Oğlum benim hiç mermim yok. Biraz mermi toplamam gerek.
Tamam topla. Gel şeyde. Şeye gel oradan. Yani. Adam sık. Sprey.
Nerede? Dur dur göremiyorum. Allah.
Senin götün büyük. Götün büyük.
Oğlum.
Götün mü büyük oğlum senin?
<laughs> Oğlum. Elim ayağıma dolandı böyle.
İnsan videoda mı öler?
Şeye basacaktım. Mermiye basacaktım, yanlışlıkla çift tuşuna bastım.
Çok iyi basmışsın. 100 yılın vuruşu. Kaydedin arkadaşlar. 100 yılın vuruşu.
Evet arkadaşlar, bu da bir kamu spotu. Toprakla birlikte oyun oynamayın.
Çünkü sizi götleştiriyor.
Tabii ki şaka yapıyorum. Dikkatsizlik. Toprakla zeka oyunu oynamayın çünkü dikkatsiz. Bak doğru kelime bile söyleyemiyor. Diksaksik ne yani?
Oy.
O motor Ahmet, o motor.
Öylesine sıktım.
Benim gözlerim senden daha iyi görüyor en azından. O da motor.
O nedir lan?
Ayak sesi gibi bir şey var sanırım.
Yok.
Ahmet cidden şu an armut gibi duruyorsun söyleyeyim.
Kim vurabilir ki oğlum? Dedikten bir dakika sonra. Çat.
Şu an o arabanın şeklinden bile bir insanın burada olduğu gözüküyor.
İnsan niye çıkar ya? Arabadan.
Oğlum mermiye tıklayacaktım. Şey oldu işte. Chica tıkladım yanlışlıkla. Acaba bu video kaç dakikalık olacak?
Yani yarım saat 20 dakika gibi bir şey.
25 dakika olur ya. 25 dakika 47 saniye.
Bir de biliyor musun?
<laughs>
O zaman senin için bir maç alırım.
Sen şey yapsana. Videoyu editlerken şey yapsana. 25 dakika 47 saniye yapsana.
Niye?
E işte öyle yap.
Ben videoyu editlemiyorum ki.
Editlersin editlersin.
Drop düşüyor.
Oğlum direkt videoyu editlemeden direkt şey mi yapıyorsun?
Evet.
Bazı boş şeyleri, örneğin bunun gibi boş şeyleri editlerken kesebiliyorsun. Arabayla bir yerden diğer yere yolculuk yaparken onu editleyebilirsin ki izleyiciler boş ekran görmesin, anladın mı?
Hı.
Video taktiği.
Boş ekran boş ekran görmüyorlar ki oğlum. Keriz misin ya?
Ama sen sadece bir yerden diğer yere yolculuk ederken görmek istemiyorlar belki.
Oğlum drop.
Aksiyon istiyorlar. O zaman kes videoyu. Daha iyi olur yani.
Şu an zaten aksiyon yaşayacağım birazdan. 2 saniye 2 dakika içinde.
Bence öleceksin gibime geliyor. Derken ölmen peki.
Groza.
Güzel. Adamın duduna baksana, adam buraya gelmek kadar cesaretliyse ludunda bir şey vardır.
Yarasın. Yarasın kompansatör gücü. Ver ver abi ver. Vermediğin kalmasın abicim.
Ölmüşlerinin canına değmesin.
Şimdi ben bir yere gidip pusacağım.
Ortalara bir yere pus. Tam buraya pussana, ortası. Alanın tam ortası.
Şu eve pusayım.
Arabanın şarkısı mükemmel ya, arabada kalsana.
Yalnız vursunlar değil mi? Bir de adam çıkıyormuş.
Ki çıktı zaten. Gir içeri.
Lan mal mısın ya?
<laughs>
FG Barış. Ya senin götüne.
Ama çok komik ölmedin mi? Ama çok komik ölmedin.
He, çok komik öldüm. Evet arkadaşlar.
Bu arada öleceğini biliyordum.
Bugünkü videomuz da bu kadardı.
O yüzden sana dedim ortaya git.
Bir dahaki videoda görüşürüz.